Fethiye'de 2022 yılı için Gelir İdaresi Kurumu'nun yayınlamış olduğu verilere göre Kurumlar Vergisi sıralamasında Özel Lokman Hekim Esnaf Hastanesi Fethiye'de ilk 5'e girdi. Bunun üzerine Lokman Hekim Esnaf Hastanesi Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Başoğlu, Fethiye Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mehmet Soydemir, Esnaf Hastanesi Başhekimi Doktor Öztürk Günal ortak basın açıklamalarında bulundu.
Bugün hastanemizle ilgili sizlere önemli olduğunu düşündüğümüz bir takım gelişmelerden söz etmek istiyoruz. Biliyorsunuz her sene bu aylarda bu tür gelişmeleri sunuyorduk. Yine bu sene de gururla başarılı bir yılı da geçirmiş bulunmaktayız. O nedenle hastanemizle ilgili bir takım gelişmelere ben ve arkadaşlarım sizlere anlatacağız. Ben sizlere kısaca 2022 yılında kurumlar vergisi kapsamında Fethiye'mizin önemli kuruluşlarından biri olduğumuzu daha gösterdik ve Fethiye'de kurumlar vergisinde 5. sırada yer alarak en çok vergi kurumlar vergisi açısından vergi ödeyen bir hastane olduğumuzu gururla söylemek istiyorum. Yine <clears throat> SSK birimi ödemede, stopaj ödemede ve diğer vergiler ödenmesinde de hastanemizde çok büyük devletimize olan katkılarını bir kez daha söylemek isterim. Sadece 2022 yılında, bakın 2023 değil, 2022 yılında biz KDV, stopaj ve SSK primi hariç kurumlar vergisi ve SSK dahil ödediğimiz vergi toplamı 50 milyondur yaklaşık olarak. 2023 yılında bu 50 milyonun sanki 65 ve 80 milyon arasında olacağını tahmin etmekteyiz. Bu rakamlar tahakkuk eden rakamlar değildir. Bizzat tahakkuk etmiş ve devletin kasasına ödenmiş paralardır. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum.
Tamam. Tamam, sağ ol.
Yine Fethiye'mizde en çok işçi istihdam eden kuruluşlarından birisiyiz. Şu anda esnaf hastanemizin bünyesinin de çalışan işçi sayımız 570 kişidir.
Yine bu 570 kişinin %58'i bayandır ki Türkiye'mizde bayan istihdam eden önemli kuruluşlardan bir tanesiyiz. Ve bugün bütün çalışanlarımızın 328 kişisi bayan olarak çalışmaktadır. Eğer her aileye 3 kişi sayarsak bugün Fethiye'mizin 1700 kişisi hastanemiz sayesinde bugün hayatlarını sürdürmektedirler. Bu da kadına verdiğimiz önemi ne kadar önemli olduğunu belirtmek isterim. Ayrıca bu kadar çok kadın çalıştırmamız hasebiyle kadınlarımızın sosyal güvencelerinin dışında ayrıca diğer ek isteklerini de karşılayan, kreş açan, barınmalarını sağlayan bir takım çalışmalarımız da devam etmektedir. Bu sene EYT'den kapsamında emekli ettiğimiz yaklaşık 70 kişimiz emekli olmuştur ve biz bunların bütün tazminatlarını peşin ödedik. Hiçbir EYT'limiz bizden alacaklı değildir. Bu da gurur verici bir meseledir. Hiçbir kredi kullanmadan hastanemiz gelirleriyle EYT'lerimizi karşıladık. Bu sene hastanemizin dışında, sağlıkın dışında Fethiye'mize de katkı yapmaya devam ettik. Bugün Fethiye'mize yaptığımız katkı yaklaşık çeşitli derneklere, spor kulüplerine, yardım derneklerine, eğitim derneklerine yaptığımız yaklaşık 10 milyon lira yardımda bulunmuştur. Fethiye'mizden sadece hastanemizin ticari ilişkisi olarak 35 milyon gibi bir Fethiye esnafımızın katkı sağlamıştır. Bunu da ayrıca belirtmek isterim. Yine 2023 yılında da Fethiye'mize, bilhassa Fethiye Spor'umuza destek olmaya devam edeceğiz. Fethiye Spor'umuzun altyapısına destek olmaya devam edeceğiz. Zaten bu konuyla ilgili Mehmet arkadaşım hem bizim yönetim kurulu başkanımız hem de Fethiye Spor'umuzun yönetiminde, aynı zamanda başhekimimiz de o öyle. O nedenle Fethiye Spor'u çok önemsiyoruz bu konuda.
Benim kısaca şimdilik söyleyeceğim bunlar. Şimdi ben arkadaşım Mehmet Soydemir'e Fethiye Spor'la ilgili kısmını söz veriyorum. O konuda Mehmet Soydemir'den bilgi almak istiyorum.
Önce hoş geldiniz arkadaşlar, değerli basın. Tabii ki önce Lokman Hekim Esnaf Hastanesi Fethiye'nin bir gururudur. Bugün bu esnaflarımız hastanemizde, bu kurumda gurur kaynağı olduğu için kendileri çok memnun olması lazım. Tabii ki Lokman Hekim Esnaf Hastanesi bir ticari müessese değildir. Bunu önce altını çizelim. Her sosyal Fethiye için her sosyal projede vardır ve devamlı da olacaktır. Bunu söylüyorum. Fethiye Spor, sporu destekleri biliyor zaten. Ben de bu Fethiye Spor Yönetim Kurulu'ndayım. Hem hastane yönetim kurulu üyesi olarak hem de Esnaf Sanatkarlar Odası olarak bunun içindeyiz zaten. İl Spor Müdürlüğü'ne, bakın İl Spor Müdürlüğü'ne büyük destekler vermiştir Fethiye, Lokman Hekim Esnaf Hastanesi. Bu çok önemlidir. Altyapıya, hizmet binasını o bizim sporcuların konakladığı, akşamlar yattığı yeri, konu hizmet binası çok güzel yapıldı. Yani A takımının hizmet binası da Esnaf Hastanesi üstlendi zaten. Hem altyapıyı hem de A takımı üstlendi. Ve çok güzel bir dizayn yaptılar burada. Ben burada emeğe geçen bütün İsmail abi olsun, Şenol Bey de, doktoruma da hem teşekkür ediyorum tabii ki burada. 2023 ve 24 sezonunda Fethiye Spor'a desteğe devam edeceğiz. Bu 2023-24 değil. Devam edeceğiz. Biz Fethiye'de yaşadığımız müddetçe devam edeceğiz. Şu çok önemli arkadaşlar, söyleyeceğim. Bizim hastanemiz hakikaten burada İsmail abi de biraz nüksetti. Bayan eleman çoktur. Bayan elemanı her yerde bulamazsınız. Ama benim odamda da böyle, bu hastanede bak böyle. Ben onun için bayanların attığı her yer önemlidir bizim için. Onun için biz hastane olarak gurur duyabiliriz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, Fethiye Spor'a bir sponsoruz. Ön tarafta Esnaf Hastanesi yazması lazım. Formanın ön tarafında biz hastane olarak onu bile vazgeçiririz arkadaşlar. Vazgeçtik de belki. Eğer Fethiye Spor bizden daha iyi bir sponsor bulursak hiç önemli değil. Biz daralmayız, gücenmeyiz. Biz A kısmı iki insanı da yazdırırız. Hiç önemli değil bizde. Bizde maksat Fethiye Spor'a para girsin arkadaşlar. Yani bu takım kolay idare edilmiyor. Çünkü içindeyiz için. Onun için ben bunu özellikle belirtmek, esnaf, Lokman Hekim Esnaf Hastanesi burada çok özverili davranmıştır ve teşekkür ediyorum.
Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kurumlar Dergisi'ndeki sıralamamızla ilgili bir toplantı tertip ettik. Sayın Başkanlarım onlarla ilgili gerekli açıklamaları yaptılar.
Ben de esnaf hastanesi olarak biz sadece nitelikli ve kaliteli sağlık hizmeti vermekle yetinmeyip Fethiye'nin hem ekonomik hem sosyal hem kültürel her alanına destek olmaya çalışan bir kurum olduğumuzu belirtmek isterim. Her geçen gün kendimizi yenilemek, halkımıza daha fazla, daha iyi, daha nitelikli hizmet nasıl veririz çabası içerisinde olduğumuzu belirtmek. Bu çabalarımız sonucunda da son 2023 yılı içerisinde Fethiye'ye kazandırdığımız halk arasında sanal anjiyo denilen koroner BT anjiyo cihazımızdan bahsetmek isterim. Koroner BT anjiyo cihazımızla artık koroner arter hastalıklarımızın erken teşhisinde ve hayat kurtarmasında önemli bir rol oynadığını belirtmek isterim ve artık bu hastanemizde faaliyete geçmiş, hizmet vermektedir. Yine saç ekim ünitemizi açtık, saç ekim ünitemizi ruhsatlandırdık ve onunla ilgili de hizmet vermeye devam ediyoruz. Hem bölgemiz halkına hem dışarıdan gelen misafirlerimize bu hizmeti de veriyoruz. Biz yenilenmeye, hem teknolojik olarak yenilenmeye hem çalışma birimleri olarak yenilenmeye devam edeceğiz. Konuşmamın başında da söylediğim gibi biz sadece nitelikli sağlık hizmeti veren bir kurum değiliz. Fethiye'ye değer katan, Fethiye'nin değeri olan her yerde olmaya çalışıyoruz. Bunu zaten sizler de biliyorsunuz. Fethiye'nin en büyük <clears throat> sivil toplum kuruluşu olan Fethiye Spor, uzun yıllardır hep destek olduğumuz, destek olmaya devam edeceğimiz bir sivil toplum örgütüdür. Burada bu yıl özellikle altyapının tamamını üstlenerek çocuklarımızın, gençlerimizin hem spor yapmasını hem kötü alışkanlıklardan korunmasını hem de özgüven kazanmalarını sağlamak üzere altyapıya çok özel önem veriyoruz, gayret gösteriyoruz. Fethiye Spor'a her türlü destek olmaya da devam edeceğiz. Yine başkanlarım ekonomik desteklerden bahsettiler. <clears throat> Fethiye'nin bir kurumu olan Esnaf Hastanesi ticari ilişkilerinde Fethiye'den temin edilebilecek tüm alışverişlerini Fethiye esnafından yapmaktadır. Bunun rakamsal değerini Mehmet İsmail Başkanım da bahsetti. Bu az bir olay değil. Yaklaşık 570 çalışanız burada biz. 570 mutlu çalışanız. Çünkü çalışıyoruz, çalıştığımızın karşılığını alıyoruz, değer görüyoruz. 570 çalışanımız ailelerle beraber hesaplandığı zaman yaklaşık 2000 kişiye doğrudan temas eden, 2000 kişinin ekonomik yaşantısına doğrudan temas eden bir kurumuz. Bu anlamda da hem başkanlarıma hem yöneticilerimize hem de hastane müdürümüze ben teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.